Çalışanları koronavirüse karşı fedakarca amansız bir mücadele veriyor.
Ağzınızı açıp ağızdan derin nefes alın verin.
Ancak son dönemlerde yüksek virüs riski taşıdıkları nedeniyle hedefe konuldular.
Bir süre görüşmeyelim, işte uzak duralım, işte siz de çok yoğun çalışıyorsunuz, mutlaka virüs kapıyorsunuzdur, sizde ne tür belirtiler oluyor ya da siz kendinizi nasıl koruyabileceksiniz ki gibi endişeleri var. Bunlar da bizi ötekileştiriyor aslında.
Kimi zaman marketlerde, pazarlarda, kimi zaman apartmanlarda komşuları tarafından rahatsız edici davranışlara maruz kalıyorlar.
Dışarıda markette bizi tanımıyorlarsa mesleği sordukları zaman söylemekte biraz çekinerek de ifade ediyoruz. Çünkü biraz daha uzaklaştıklarını da hissediyoruz.
Bazı yerlerde, binalarda, apartmanlarda işte sağlıkçılar bu asansörü kullanmasın şeklinde ibareler olmuş. Bunlar tabii çok üzücü şeyler.
Pandemi sürecinde hiç şüphesiz en büyük yük sağlık çalışanlarının omuzlarında. Ancak ekran başında alkışlanan bazı sağlık personeli gündelik hayatta potansiyel virüs taşıyıcısı olarak ötekileştiriliyor.
Ötekileştirmeyle beraber insanlar kendilerinin dışlandığını hissedebilirler. Bir damgalanma haline gelmiş olabilir. Bir süre sonra ve işin en tehlikeli tarafı da kişinin, yani sağlık çalışanının artık bunu benimsemiş hale gelmesi. Eğer benimserse bu sefer ne olacak? Suçluluk duyguları ve utanması da artabilir. Dolayısıyla toplumdan uzaklaşabilir, yalnız kalma arzusu içerisinde olabilir, karamsarlıkla beraber o depresif dediğimiz belirtiler, çökkünlük, umutsuzluklar da birlikte görülebilir.
Dışlanmak sağlıkçılar üzerinde tükenmişlik duygusunu artırıyor.
Aslında bu gruba mensup olan meslek mensuplarının diğerlerine göre daha fazla duyarlı olması, diğerlerine göre insanlara karşı daha hassas olması ve hastalık durumu ile ilgili özellikle daha fazla farkındalık düzeyinin olması. Bu şekilde damgalanmasının bunların aynı zamanda tükenmişlik duygusunu da artırdığının farkında olacağız.
Bize saygıyla, minnetle bakan hastalarımız da var. Sağlıkçı olduğumuzu öğrenince minnet duyanlar var.